Ben o geceyi hatırlamak istemiyorum. Ama ayrıldık. Bitti. Bittiğini kabul etsen de hayatlarımıza baksak olmaz mı?
Yalanlardan da, doğrulardan da, geçmişten de, o geceden de nefret ediyorum. Nefret ediyorum!
Gecenin Ucunda yeni bölümünde Macide artık kendini oyuncak gibi kullanan Kazım'a karşı daha güçlü bir kadın olmaya başlayacak. Kazım ile Nazlı arasında yakınlaşma başlayacak. Bu yakınlaşma Macide'yi daha da güçlendirecek. Ahmet yeni bir plan yaparak Kazım'ı medya önünde rezil etmeye çalışacak fakat başaramayacak. Nermin kısa zaman sonra düşük yapacak. Bu arada dizimizin reytingleri hala istenilen seviyede değil, lütfen salı akşamları Star TV'den izleyerek diziye katkıda bulunalım. Bir sonraki videoda görüşmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.